Bedir, sayıların sustuğu, imanın konuştuğu yer. Birinci bölümde, 313 kişiyle kazanılan bu büyük zaferin nasıl mümkün olduğunu anlamaya başlıyoruz. Çünkü Bedir, sadece bir savaş değildir. Bedir, Allah'ın yardımıyla insanın aczinin buluştuğu yerdir. Karşımızda bir gerçek var, bir tarafta silahlı, donanımlı, sayıca üstün bir ordu. Diğer tarafta ise az sayıda, imkanları sınırlı ama kalbi Allah'a bağlı insanlar. Normal şartlarda, bu denklem zafer üretmez. Ama Bedir'de normal şartlar işlemedi. Birinci bölümde şu gerçeği netleştirmek gerekir, Bedir'in sırrı sayıda değil, niyetteydi. O 313 kişi, ganimet için çıkmadı. Şöhret için çıkmadı. Güç göstermek için hiç çıkmadı. Onlar, Allah'ın emrine uymak için yola çıktı. İman burada devreye girdi. İman, sadece, inanıyorum, demek değildir. İman, zor an geldiğinde geri durmamaktır. Bedir'e çıkanlar, ölümü görmezden gelmediler. Ama Allah'ı ölümden büyük gördüler. İşte bu bakış, sayının önüne geçti. Birinci bölümde çok çarpıcı bir detay vardır. Bedir'deki müminler, zaferden emin değildi. Ama Allah'tan emindiler. Bu çok büyük bir farktır. İnsan bazen sonucu garanti görmek ister. Ama iman, sonucu değil, Rabbi garanti görmektir. Bedir'de teslimiyet işte tam olarak buydu. Plan yapıldı, tedbir alındı ama kalpler, sonucu Allah'a bıraktı. Birinci bölümün merkezinde şu cümle durur, Bedir, insanın gücünün bittiği yerde Allah'ın yardımının başladığını gösterir. Ve bu yardım, yalnızca Bedir'e ait değildir. Aynı iman, aynı dua, aynı teslimiyet. Bugün de aynı kapıyı açar. Şimdi, bu zaferin kalbinde yer alan en güçlü silaha, duaya doğru ilerliyoruz. Bedir'de imanın nasıl ayağa kalktığını gördükten sonra, şimdi bu zaferin kalbine iniyoruz, dua. İkinci bölümde, Bedir'de kılıçtan önce yükselen en güçlü silahın ne olduğunu konuşuyoruz. Çünkü Bedir, sadece bir meydan savaşı değil, aynı zamanda göğe açılan bir yakarıştır. Bedir günü, her şey hazırdı. Saflar tutulmuştu, tedbir alınmıştı ama kalpler, son ana kadar Allah'a dönüktü. Bedir'in sırrı şudur, sebep vardı ama güven sebeplere bağlanmadı. Dua burada devreye girdi. Dua, hiçbir şey yapmadım, demek değildir. Dua, elimden geleni yaptım ama sonucu sana bırakıyorum, demektir. Bedir'de edilen dua, rahat bir duaydı sanılmasın. Bu dua, yürekten kopan bir yalvarıştı. Gecenin karanlığında, eller semaya açıldı. Sesler titredi, kalpler sarsıldı. Bu, alışkanlık duası değildi. Bu, son nefes duasıydı. İkinci bölümde altı çizilmesi gereken çok önemli bir gerçek vardır. Bedir'de dua, zaferden sonra değil, zaferden önce edildi. Yani dua, sonuç alındığında hatırlanan bir şey değildi. Sonuç gelmeden yapılan bir teslimiyetti. Bu, imanın en saf halidir. İnsan çoğu zaman şöyle dua eder, Ya Rabbi, olursa şükrederim. Bedir'deki dua ise şuydu, Ya Rabbi, bizim tutunacak başka hiçbir şeyimiz yok.
İşte bu hal, duayı güçlendirdi. İkinci bölümde şu denge çok nettir: dua, korkudan kaçış değildir. Dua, korkuyla birlikte Allah'a yöneliştir. Bedir'de korku vardı ama korku, geri adım attırmadı. Aksine, duayı derinleştirdi. Ve bu dua, sadece sözle değil, tam bir güvenle yapıldı. İkinci bölümün kalbine yerleşmesi gereken cümle şudur: Bedir'de dua, zaferin süsü değil, sebebiydi. Çünkü Allah, kendisine tüm kalbiyle yönelen kullarını yalnız bırakmaz. Şimdi, iman ve duanın nasıl teslimiyete dönüştüğünü, zaferi kesinleştiren o son ana doğru ilerliyoruz. İmanla ayağa kalkıp dua ile güçlenen kalplerden sonra, şimdi Bedir'deki zaferi kesinleştiren en derin hale geliyoruz: teslimiyet. Üçüncü bölümde, Bedir'deki müminlerin nasıl bir teslimiyet gösterdiğini konuşuyoruz. Çünkü teslimiyet, hiçbir şey yapmamak değildir. Teslimiyet, elinden geleni yaptıktan sonra kalbi tamamen Allah'a bırakmaktır. Bedir'de bu denge kusursuzdu. Tedbir alındı, saflar düzenlendi, strateji kuruldu. Ama kalpler, sonuca kilitlenmedi. İnsan genelde şunu ister: ben doğruyu yapayım, sonuçta istediğim gibi gelsin. Bedir'deki teslimiyet ise şuydu: biz doğruyu yapalım, sonucu Allah belirlesin. İşte bu bakış, zaferi getirdi. Üçüncü bölümde çok önemli bir detay vardır. Bedir'de kimse, kendi gücüne güvenmedi. Kılıcına, cesaretine, tecrübesine, hiçbiri merkeze alınmadı. Merkezde sadece Allah vardı. Bu, imanın olgunluk halidir. Teslimiyet, tehlike yokken kolaydır. Ama Bedir'de teslimiyet, ölüm ihtimali ortadayken yaşandı. İşte bu yüzden değerlidir. Üçüncü bölümde şu gerçeğin altını çizmek gerekir: teslimiyet, korkunun yokluğu değildir. Korkuya rağmen geri durmamaktır. Bedir'de korku vardı. Ama bu korku, dağılmaya değil, daha sıkı kenetlenmeye sebep oldu. Teslimiyet, kalbi rahatlatır. Çünkü artık yük, kulun omzunda değildir. Bedir'deki müminler, biz yaptık, demedi. Allah dilerse olur, dedi. Ve oldu. Üçüncü bölümün merkezindeki cümle şudur: teslimiyet, Allah'a güvenmenin en görünür halidir. Bu hal, sadece Bedir'de değil, hayatın her alanında aynı sonucu doğurur. Şimdi, bu teslimiyetin nasıl ilahi yardıma dönüştüğünü, Bedir'de yaşanan o eşsiz müdahaleye doğru ilerliyoruz. İman, dua ve teslimiyetin nasıl bir bütün haline geldiğini gördükten sonra, şimdi Bedir'de yaşanan ilahi yardımın kendisine geliyoruz. Dördüncü bölümde, bu zaferin insan gücünü aşan yönünü derinlemesine ele alıyoruz. Çünkü Bedir, sadece stratejiyle açıklanabilecek bir sonuç değildir. Bedir'de, insanın yapabileceği her şey yapıldı. Ama zafer, insanın yapamayacağı bir yerden geldi. İşte burası, ilahi yardımın başladığı yerdir. Dördüncü bölümde şu hakikat çok nettir: Allah'ın yardımı, kul tamamen teslim olmadan gelmez.
Bedir'de müminler, yardımı talep ettiler. Ama yardımı şart koşmadılar. Bize yardım etmezsen olmaz, demediler. Sen dilediğini yaparsın, dediler. Bu edep, yardımın kapısını açtı. İlahi yardım, sadece dışarıdan bir güç desteği değildir. Bazen kalbe verilen sebat, bazen korkunun azaltılması, bazen cesaretin artırılmasıdır. Bedir'de bunların hepsi yaşandı. Sayısı az olanlar, kalabalığın içine korkusuzca yürüdü. Normalde geri çekilmesi gereken yerde, ileri adım atıldı. Bu, insan psikolojisiyle açıklanamaz. Bu, kalbe verilen bir destektir. Dördüncü bölümde dikkat edilmesi gereken çok önemli bir nokta vardır. İlahi yardım, her zaman herkesin gözüne görünmez. Ama etkisi, sonuçta mutlaka ortaya çıkar. Bedir'de bazı yardımlar gözle görüldü. Bazıları ise sadece sonucu değiştirdi. Ama hepsi gerçektir. Bir başka önemli gerçek de şudur, ilahi yardım, kulun pasifleşmesi değildir. Allah yardım eder, deyip kenara çekilmek, Bedir'in ruhuna aykırıdır. Bedir'de yardım geldi ama kılıç da kullanıldı. Bu denge, İslam'ın hayat anlayışıdır. Dördüncü bölümün merkezindeki cümle şudur, Allah'ın yardımı, kulun gayretiyle buluştuğunda zafer kaçınılmaz olur. Ve bu zafer, sadece meydanda kazanılmaz. Kalpte kazanılır. Şimdi, Bedir'in sadece bir tarih değil, bugüne konuşan bir mesaj olduğunu, bu büyük zaferin bizim hayatımıza ne söylediğini ele alacağız. Bedir'de iman, dua, teslimiyet ve ilahi yardımın nasıl bir zafer doğurduğunu gördükten sonra, şimdi asıl soruya geliyoruz, Bedir bugün bize ne söylüyor? 5. bölümde, 313 kişiyle gelen bu büyük zaferin sadece tarihte kalmadığını, bugün de aynı sırlarla yaşanabileceğini konuşuyoruz. Çünkü Bedir, geçmişte kazanılmış bir savaş değil, her çağda tekrar eden bir imtihandır. Bugün Bedir, sayının az olduğu yerde yaşanır. İmkanların tükendiği noktada yaşanır. İnsanın, artık yapacak bir şey kalmadı, dediği anda yaşanır. İşte tam orası, Bedir'in başladığı yerdir. 5. bölümde şu hakikat çok nettir: Allah'ın yardımı, kalabalıklara değil, samimiyete gelir. Bugün insan şunu zannediyor, şartlar tamam olursa adım atarım. Olanaklar güçlenirse teslim olurum. Oysa Bedir şunu öğretir, önce iman edilir, sonra yardım gelir. Önce adım atılır, sonra yol açılır. 5. bölümde altı çizilmesi gereken en önemli ders şudur, Bedir'de kazananlar, en güçlü olanlar değildi. En çok güvenenlerdi. Bu güven, kendine değil, Allah'adır. Bugün de bir insan, elindekinin azlığından dolayı geri duruyorsa, Bedir ona şunu söyler, azlık engel değildir. Tereddüt engeldir. Bir başka çok güçlü mesaj da şudur, Bedir, sonucun değil, niyetin yüceltildiği yerdir. İnsan bazen sonucu göremediği için hiç başlamaz. Ama Bedir, sonuç görünmeden de yola çıkılabileceğini öğretir. 5. bölümün kalbine yerleşmesi gereken cümle şudur, Allah'ın yardımı, hesaplara değil, kalplere bakar. Kalp teslim olduysa, şartlar yetersiz değildir. Ve son olarak şunu unutmamak gerekir, Bedir'de zafer, sadece düşmanı yenmek değildi.
Asıl zafer, korkuya rağmen geri durmamaktı. Bugün de Bedir, bir meydan savaşı değil, bir duruş çağrısıdır. İmanla durmak, dua ile yönelmek, teslimiyetle yürümek, bu üçü bir araya geldiğinde, 313 kişi olmasan da Bedir ruhu seninle olur. Ve Allah, o ruhu taşıyan kullarını asla yalnız bırakmaz.